Cumhuriyet'in yüzüncü yılında daha demokratik, daha özgür, daha mutlu bir Türkiye diliyorum.
Okuluma Cumhuriyet'in yüzüncü yılında bizim gibi Cumhuriyetçi ve Atatürkçü bireyler yetiştirdiği için teşekkür ediyor ve bundan sonraki nesillerin de aynı düşünceyle yetiştirilmesini temenni ediyorum.
Tüm eğitimcilerimize ve okulumuza müteşekkiriz. Ama ondan evvel kime müteşekkiriz? Ulu Önderimize Mustafa Kemal Atatürk'e. Bize bugünü armağan etti. Çok teşekkür ediyorum. Hepiniz sağlıcakla kalın. Nice yüzyıllar Cumhuriyetimizi kıvanç ve mutlulukla kutlamak dileğiyle. Hoşça kalın efendim.
Cumhuriyetimiz sayesinde yüz yıldır özgürlük, eşitlik, hak, hukuk ve çağdaş uygarlık yolunda süren bir yolculuktayız.
Cumhuriyet eşitliktir, özgürlüktür.
Cumhuriyetimizin, yani özgürlüğümüzün, yani kendi kendimizi yönetebilme hakkını elde edişimizin yüzüncü yılında bir Saint-Michel Lisesi mezunu olarak Atatürk'ün yolunda ilerlediğim ve gelecek nesillerin Cumhuriyetimize daha da fazla sahip çıkacağına inandığım için gururlu ve mutluyum.
Cumhuriyet ümit etmektir.
Cumhuriyet'in yüzüncü yılındayız ve ben ikinci yüzyıl için çok daha heyecanlıyım. Çünkü bence çok parlak, olağanüstü bir nesil gençler geliyor. Ve bazen umutsuzluğa kapılsak da bence yapmamız gereken tek şey, dünyanın neresinde olursak olalım, ne yapıyorsak yapalım, yaptığımız şeyi en iyi şekilde yapmaya çalışmak.
Cumhuriyet'in ilanı ile birlikte Atatürk'ün devrimleri ve ilkeleriyle hak ederek kazandığımız vatandaşlık haklarımızın bilincinde daha ileriye gittiğimiz nice yüzyıllar diliyorum. Ebedi olsun Cumhuriyet.
Cumhuriyet demek fırsat eşitliği demektir.
Türkiye bin sekiz yüz yetmiş altı ve bin dokuz yüz sekizden aldığı mirasla bugün bir asırlık bir ülke olarak kurucu değerlerine sahip çıkmak için gereken azim ve coşkuyu içinde taşıyor. Yaşasın Cumhuriyet!
Cumhuriyet halkın kendi kendini yaratma gücüdür.
Bence hepimizin görevi Cumhuriyet'in gerektirdiği çağdaş demokrasi ve hukuk devleti için bireysel veya kolektif olarak çalışmak.